Zeytin, binlerce yıllık şifa ve bilgelik simgesi. Zeytin, Olea europaea, zeytingiller, Oleaceae familyasına ait, Akdeniz iklimine özgü bir ağaç türüdür. Yaklaşık altı bin yıllık geçmişiyle, hem insanlık tarihi hem de doğa bilimi açısından büyük önem taşır. Sadece bir meyve değil, aynı zamanda bir barış, sağlık ve uzun ömür simgesidir. Biyolojik özellikleri, Latince adı, Olea europaea. Yaşam süresi, bin yılı aşabilir. Bazı ağaçlar hala meyve vermektedir. Yapraklar, ince, uzun ve gümüşi yeşil renkte, yıl boyunca dökülmez, herdem yeşil. Meyve, zeytin meyvesi önce yeşil, sonra morumsu siyaha dönüşür. İçeriği, oleuropein, antioksidanlar, E vitamini, doymamış yağ asitleri, özellikle oleik asit içerir. Tarihsel ve kültürel önemi, antik çağlarda zeytin, özellikle Yunan ve Roma uygarlıkları için kutsaldı. Zeytinyağı, sadece yiyecek olarak değil, temizlik, aydınlatma ve tıbbi tedavi için de kullanıldı. İlk zeytin ağacı yetiştiriciliği Mezopotamya ve Anadolu'da başladı. Anadolu, zeytinin anavatanı kabul edilir. Zeytin dalı, barışın simgesi olarak antik olimpiyatlarda kazananlara verildi. Kutsal kitaplarda Tevrat, İncil, Kur'an zeytine sıkça atıf yapılır. Kur'an'da Tin suresinde zeytin üzerine yemin edilmesi, onun kutsallığını vurgular. Sağlık açısından faydaları, kalp dostudur, doymamış yağ asitleri kolesterolü dengeler. Antioksidan zengini, hücre yaşlanmasını geciktirir. İltihap giderici, oleuropein sayesinde vücuttaki iltihaplanmalarla savaşır. Beyin sağlığına katkı sağlar, E vitamini ve polifenoller sinir sistemini destekler. Sindirim sistemini düzenler, lif açısından zengindir. Ekolojik ve ekonomik önemi, kuraklığa dayanıklıdır ve toprağı erozyona karşı korur. Zeytin tarımı, özellikle Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde binlerce aileye geçim kaynağı sağlar. Zeytinyağı, hem iç pazarda hem de uluslararası pazarlarda yüksek talep gören bir üründür. Öğrenciler ve meraklılar için mercek altı, zeytin ağacı neden ölümsüz kabul edilir? Bin yıl yaşayabilmesi ve gövdesi kurusa bile kökünden yeniden filizlenebilmesi. Zeytinyağı üretiminde soğuk sıkım ne anlama gelir? Besin değerini koruyan, yirmi yedi derece altındaki işlemler. Polifenoller nedir? Bitkilere özgü güçlü antioksidanlardır, zeytinde bol bulunur. Zeytin, sadece bir yiyecek değil, tarihsel, kültürel, biyolojik ve ekonomik açıdan çok katmanlı bir mucizedir. Bu bilgileri öğrendikçe, sadece soframızdaki değil, dünyamızdaki yerini de daha iyi anlıyoruz. Zeytini anlamak, doğaya, tarihe ve sağlığa saygı duymaktır.